Sporda uzun zamandır yükselen bir gerilim vardı. Bir de yani insanlar o kadar başka konulardan o kadar gerildi ki, ya şimdi futbol hiçbir zaman sadece futbol olmamıştır. Futbol her zaman siyasetin ve sosyal bütün şeyin etkisini içinde hissetmiştir. Türkiye'de de uzun yıllardır futbolun ne kadar politize olduğu, ne kadar bazı şeylerle, talimatlarla etki altına alındığı hep tartışılan bir konudur. Şimdi bu özellikle yumruk olayından sonra bu yumruk olayını ele alış şeklinde maalesef ben yeterli görmüyordum. Yani bunu da konuştuk geçmiş yayınlarda da tepki gösterdiği, federasyonun gösterdiği tepki de dahil olmak üzere. Kulüplerin tepkisi bile bence sınırlı kaldı. Hatta buna örnek verdim. 1980 yılında, 1985 yılında bir Heysel faciası yaşanmıştı. Çok dramatik şeyler olmuştu İngiliz holiganlar yüzünden. İngiltere Başbakanı o zamanın Margaret Thatcher, bırakın UEFA'nın ona ceza vermesini, kendisi sonsuza kadar ben İngiliz takımlarını Avrupa müsabakadan çekiyorum şeklinde bir açıklama yaptı. Daha sonra UEFA onu yumuşattı, 5 yılla sınırladı. Yani burada üst düzey yönetim normalde kendisinin böyle bir ceza sistemi ve sert önlemler getirdiği ve bu işe bir ayar vereceğiz havasını, yani biz bu adaleti getireceğiz tekrar, bir adaletsizlik olduğunu hissediyoruz deseydi, ama ne yaptı? Ya AK Parti'nin üst düzey yetkilileri Ankaragücü Başkanı'nı ziyarete gitti. Ya şimdi burada aman çok tepki aldın sen kamuoyundan, biz senin arkandayız, destekliyoruz. Bu tamamen olayın aslında bir anda sanki fevri bir anlık bir olaymış gibi lanse edilmesi sonucu doğdu. Dolayısıyla olaylar yenileri eklenmeye başladı. O onun takımını sahadan çekiyor. Öbürü yarın başka bir şey yapacak. Yani bunu aslında baştan bir önlem almadığınız anda yaptığınız önlemlerin geçici olması sonucuyla bundan sonra daha maalesef Türk futbolu, Türk sporu bu tip olaylara gebe olmaya devam edecek gibi bir çekincem var. Bu arada Deniz futboldan anlamam dedi ama son tahlilde en doğru yorum yaptı. Yani <laughs> şimdi normal olarak burada az önce söylediğim gibi yönetim işi maalesef çok politize oluyor uzun zamandır. Yani burada futbolun tam içinden gelmeyen insanların futbolu yönetmeye çalıştığını görüyoruz ve yönetemediğini görüyoruz. Yani bu mesela yumruk olayı da takımdan sahadan çekilmesi de senin yönetimindeki insanların içindeki kargaşadır. Yani net resme, büyük resimden şöyle bir baktığın zaman, dolayısıyla aslında en acil yapılması gereken, evet, çok büyük bir yönetim zafiyetidir.
Bir yandan da yönetim zafiyeti midir? Anladım.
Dolayısıyla bu Futbol Federasyonu Başkanı'nın ilk yapacağı iş istifa etmektir. Yani ilk yapacağı iş odur. Ama ya bu arada ya bu İstanbulspor'un bu yaptığıyla da maalesef ceza alacak sonunda. Yani bu böyle hani sağdan çekeyim falan, geçmişte bunları gördük. Bu ilk defa olmuyor. Şimdi yani o kulübün bayağı bir o futbolcuların da gerçekten ekmekleriyle oynanan bir hamle olmuş oldu.
Ecmel Bey'e.
Yani bunun cezasız kalma ihtimali kalmayacağı için haklı veya haksız. Şimdi haklı olabilirsiniz ama maalesef hakkınızı arama yönteminiz bu olmamalıydı. Yani rakam bile konuşmadık dediler. Niye toplanıyorlar? Orada çay, kahve, sohbet, kek yiyorlar muhtemelen. Vakit geçiriyorlar. Gidiyor yani. Ya rakam konuşmamak nedir ya asgari ücret belirleme toplantısında? Karar aşamasında değiller yani. Bir şeyler söyleyecekler. Tartışıyor gibi duracaklar. Yani tartışman için rakam konuşman lazım ya. Sadece rakamı tartışmak için toplandın sen. Rakam konuşmamak ne demek? Ben hala bunu anlamadım. Rakam konuşmadık. <laughs> Yani nasıl ya? Tamam, bir şeylere dikkat çekin de yani anlıyorum. Bunların hepsini tartışıyoruz. Biz de burada, bizim işimiz de burada. Bunları konuşmak, değerlendirmek, bunları yapıyoruz.
Ne zaman belli olacak bu ücret?
Evet işte bu yani sonunda ya şunu biliyorlar. Bu iş çok fonksiyonsuz olduğunu biliyorlar yani. Oraya gidiyorlar ama sonunda kararı bir kişinin, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceğini biliyorlar. Dolayısıyla bütün bu tartışma bir mizansenden ibaret maalesef. Onun için çok da bunun üzerine konuşmanın da anlamlı olduğunu düşünmüyorum.
17 bine de alıştırdılar zaten.
Evet, kamuoyunu bu 16.500, 17.000 şey parantezine oralara alıştırdılar. CHP'li Veli Ağbaba'nın aslında söylediği rakam en azından bir 19.700 gibi şey 60.
19.300'ün üzerinde.
Ha, öyle bir şey dedi galiba. O çok en azından bir nebze olsun şey yapabilir. Bugüne kadar aslında bir ara CHP'nin politikaları bu bayağı etkili oluyordu. Yani bir şey söylüyordu. <laughs> İktidar Partisi, AK Parti onu bir şekilde uygulamaya döküyordu. Dilerim bunu biraz daha yüksek sesle dile getirirler de o şey asgari ücret biraz daha en azından makul seviyelerde açıklanabilir. Ben böyle söyleyince bazı ekonomist arkadaşlar da bana kızıyor. Diyor ki yani asgari ücretin yüksek olması enflasyonla mücadelede bir engeldir diyorlar. Bir engel de böyle gelsin. <laughs> Zaten yeterince engel var. Onun için hani ben bu konuda hem memur zamlarında hem asgari ücret tarafında da işçinin ve memurun yanındayım. Ne derlerse desinler. Ben bu tip ortodoks para politikası hamlelerinde sadece sabit gelirli kesime yüklenmenin herhangi bir ekonomik formülde doğru olduğunu düşünen bir tarafta değilim. Onu da not olarak düşelim. Yani sürekli enflasyonla vatandaş mücadele etsin. Devlet, kamu üst düzey mücadele etmesin. Böyle bir şey anlayış yok. Başarılı bir yıl geçerse, Ebru bak tekrar söyleyeyim. O 36'ları 40'ları falan geçelim. Niye? Israrla diyorum ki bak 2024 yerel seçiminden sonra karşılaşılacak paketle şunla bununla sert bir enflasyon artışı göreceğiz zaten. Yani bütün bu konuşulanlar yani aman Türk lirasına geçiş hepsi çok kısa vadeli. Yani yerel seçimden sonra kuvvetli bir devalüasyona ve yükselen bir enflasyona tanıklık etmek zorunda kalacağız. Bu aslında Hafize Gaye Hanım'ın o gün de tekrar tekrar söyledik. Röportajında şifre olarak saklı aslında o cümlelerin arkasında. Yani bu O fiyatlar nasıl inecek aşağı? Bu dünyanın az önce verdin haberini. Dünyanın en pahalı konut fiyatlarını sahibiz. Dünyanın en yüksek.
56 ülke arasında birinciyiz açık ara.
Birinciyiz. Yani en hızlı yükseliş.
En pahalı caddeler sıralamasında açık ara öndeyiz. Beyoğlu İstiklal Caddemizle.
Biz tamam ya bak şimdi ya Devrim hocam sen çok karamsarsın falan diyenler oluyor.
Bağdat Caddemizle. <laughs>
Yani Türkiye, İstanbul büyük bir metropol, tabii ki pahalı olacak falan deniyor. Her şeyimiz düzgün olsun. Hala asgari ücret tartışıyoruz.
Sinirim bozuldu.
Asgari ücrette çökertme kebabı yiyemeyeceğini tartışıyoruz. Hiçbir şekilde.
Yemez.
Tavuk dönerin içinde tavuk olmadığını tartışıyoruz. Dönüp de İstanbul Türkiye'nin dünyanın en pahalı emlakına sahip olsun.
Çocuklar öğün atlıyor.
Biz de gurur duyalım.
Asansörler düşüyor. Onu konuşuyoruz.
Ben bunda niye gurur duyayım abi? Yani deprem sorunu olan bir şehirde dünyanın en pahalı emlakını tartışıyoruz. Evet ya burada Daron Hoca'nın söyledikleri rakamsal bakmamak. Ben hep bunun üzerinde durduğum bir konu. Güzel anlatmış Daron Hoca her zaman olduğu gibi. Burada rakamsal bakıyorsunuz. Evet belki enflasyonu normalde yani düşürseniz bile davranışları değiştiremeyeceğiniz için kalıcı bir düşüş sağlayamıyorsunuz. Özellikle ben şurada varlık balonuna hep dikkat çekiyorum ya. Şimdi enflasyonu düşürmek o kadar varlık balonları oluştuktan sonra az önce senin verdiğin haberde 56 ülke içerisinde en yüksek konut fiyatına ulaştıktan sonra enflasyonu düşürmen için bu konut fiyatı olayını, balonunu patlatman lazım. Bir balonu patlattıktan sonra evet enflasyonu düşürürsün bu sefer ama çok ciddi sosyal sonuçları olmaya başlar. Yani yapılan hatalar, şu son 2 yılda yapılan hataların öyle kesin ya faizi arttırdım, çözdüm bu işi, bitti gitti. Bu şu kadardan 3 milyar dolar geldi, şuradan 5 milyar dolar gelecek, gidecek falan. Bunlarla çözüm değil. Kalıcı olan senin insanın hala, senin kaliteli insanın az önce Daron Hoca söylediği gibi hala yurt dışına gidiyor. En çok şaşırdım senin bir ekonomistin verdiği bir haberim vardı. İşte Türkiye en iyi başarılı ülke 15. sırada filan dedin ya, o Yunanistan The Economist'in
O da işte başka bir, evet.
affedersin çok saçma sapan bir araştırma o. Yani Türkiye gerçekten ekonomisi şeyi çok en iyi gelişme göstermiş 15. ülke falan olabilir mi ya? TÜİK verileriyle daha kötüden iyiye giden bazı şeyleri baz alarak ya halkın geneline bakacaksınız.
Biz hep kötüyüz.
Böyle yani bu tamamen gerçekten kapitalist bakış açısının en ekstrem noktalarıdır.
Ya siz resmi ki.
Dünyada zirvedesin enflasyonda, sen nasıl iyi bir ülke olursun enflasyon şey olarak, ekonomisi iyiye giden bir ülke gibi görürsün. Ya bunlar çok amaçla, belli amaçla işte şu anda iktidarda olan ekonomist arkadaş şeyimizi, ekonomi yönetimimizi desteklemek amacıyla yapılmış haberler, kusura bakmasınlar. Onu daha da uzatmayayım yani bu konu çünkü rezillik bu ya. Bunun bir tanımı yok yani. Çok basit bir iş bu ya. Ya burada bir kasıt olması lazım yani.
Her yerden
Bu kadar anormal bir şey yapmanın ne alemi var? İlla insanın yani sinirini bozmak için.
mesela FETÖ liderine benzetenler varmış.
Ya işte bu tartışmalar acaba bunların hepsi kasıtlı mı yapılıyor diye de düşündürüyor. Bak şimdi bu Atatürk'ün fotoğrafını Asma, yapmama, kullanmamadan başlayıp da tartışmayı tekrar ekstremlere ve radikallere çekip oradan bir seçime giderken bir kutuplaştırma eylemi mi yapılıyor acaba? Yani çünkü tarikatlarla bakın biz hala tarikatlarla da yakınız, onlarla bir sorunumuz yok, öyle bir şey yok gibi imajlar bunlar verilerek seçime giderken ülkeyi yine kutuplaştırma gayreti mi var acaba bütün bunların arkasında?
Yurt dışından da haber olduk.
Çünkü bunları yani bizim gibi Atatürkçü bir insanlar için bunların çok böyle rahatsız edici ve gerçekten sinirleri oynatıcı şeyler olduğunu biliyorlar. Ve bu tepkilere mi oynanıyor diye bazen maalesef şu günlerde arka arkaya bunlar geldiği zaman düşünmeye başlıyoruz. Yani niye şu anda tam yerel seçime giderken bu kutuplaştırma eylemi, hani çünkü kutuplaştırmadan her zaman dikkat ederseniz bugüne kadar AK Parti faydalandı ve fayda gördü. Onun için bu çizgileri özellikle çekip hani sen bu çizginin bu tarafında mısın, bu tarafında mısın noktasını, ama o çok tehlikeli bir oyun. Hep söylüyorum. Bu tarikatlar en çok zararda sonunda iktidar görüyor. Yani kendileri gördüler 15 Temmuz'da. Yani aynı iktidarı devirmeye çalışan bir cemaat, bir tarikat gördü. Başka tarikatları sen sivil toplum kuruluşu olarak lanse edip de onlarla masaya oturup da onlarla görüşme yaptığını, fotoğrafını alenen kullandığın zaman gerçekten bu sonunda her zaman bak her zaman Atatürk'ün söylediği gibi dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Oraya gösteriyorsunuz çünkü. FETÖ gibi. Herkes onlara. Evet.
Maalesef içeriden bu tarikatlar hiç de iyi niyetli sonuçlara yok. Burada tabii ki bunlar belli rant amaçlı kurulmuşlar. Çünkü hedeflerinin dışında noktalara gidiyorlar ve oralarda rol alıyorlar. Onun için bu konular çok hassas konular ama maalesef çok önemli bir nokta. İyi ki bu konuya değindiniz. Burada bir plana sadık kalma gayreti görüyoruz. Yani burada net şekilde o masadan kalkmayla başlayan sürecin tamamının aslında iktidar partisiyle ortaklaşa bir koalisyona gitmek için önce ben görevimi yerine getireyim, bu koalisyonu böleyim, yani bu muhalefeti böleyim, ondan sonra da senin yanına gelebilirim mesajını veriyor net şekilde ve ilk andan beri o masadan kalktığı andan itibaren maalesef kendi seçmenine ihanet ediyor. Zaten seçmen önce sandıkta cezalandırdı. Şu anda da kendi seçmenini bırak, partinin içindeki örgütler bile şu anda yapılanları anlamakta güçlük çekiyor. Ama anlayan istifayı basıyor, gidiyor. Çünkü burada artık bir ajanda var ve o ajandayı herkes fark etti ve o ajandayı da Meral Hanım siyaseten açıklayamıyor. Açıklayamadıkça eksende 180 derecelik dönüşler yapmak zorunda kalıyor. Bugün masayı devirme uğruna paylaştığı, savunduğu insanlara savaş açarak sanki ona bir ihanet edilmiş havasıyla bir şeyler yapmak için. Ama seçmen nezdinde bunun hiçbir tanesi olmayacak. Bak o İstanbul-Ankara meselesini net söyleyeyim. Mansur Bey'i eğer desteklesin desteklemesin, Mansur Bey zaten Ankara'da bu seçimi kazanacak. Ne yaparsa yapsın İYİ Parti. İYİ Parti burada Ankara'da zaten kaybedecek. Bütün savaş, AK Parti de bunu biliyor. Bütün savaş İstanbul için yapılıyor. İstanbul için şu anda bütün Türkiye'nin Çok net. Bu seçim atmosferi aslında çok hafifledi. Çok böyle tam bir seçim havasında gitmiyor dikkat ederseniz. Çünkü neredeyse her tarafta aslında kimin kazanacağı çok net belli. Çok büyük değişimler olacağına dair bir işaret yok. Koalisyon olsun olmasın, destek olsun olmasın ittifak. Her şekilde belediyelerde çok büyük değişiklik olacağını düşünmüyorum. İzmir'de de olmayacak, Ankara'da. Bir tek bu seçim İstanbul Belediye seçimi olarak tarihe geçecek. İstanbul Belediye seçiminde çok çetin bir mücadele var. O açıdan bütün bu konuşulan konuların tamamı bence önümüzdeki 3-3,5 ay daha konuşacağımız konunun hepsi İstanbul Belediye seçimleri için yapılıyor. Ve Meral Akşener eğer İstanbul'da başarıya ulaşıp da Ekrem İmamoğlu'nu seçtiremezse zaten iktidarın ortağı olarak göreceksiniz Nisan başında hemen entegre olmaya çalışacak Cumhur İttifakı'na. Çok net söylüyorum bunu bak. Göreceksiniz, bu kaçınılmaz. O kadar net ki her davranış. Biz burada, ben bu kadar Meral Hanım'ı takip eden birisi değildim. Burada her hafta çarşamba günleri İYİ Parti grup toplantılarına bağlandınız. Dinlemek durumunda kaldım. Açık açık söylüyorum.
Ha, öyle mi?
Öyle öğrendim. Meral Hanım'ın ben daha burada oturduğum günden beri bir tane muhalif cümlesini duymadım. İktidara karşı bir cümle duymadım ya. Bütün her hafta burada her çarşamba dinlediğim bütün cümleler bana şöyle kötü davranıyor, muhalefet şöyle tuzak kuruyor, böyle. Ya sadece muhalefete muhalefet yapıyor. İlk günden beri ya şurada oturduğum her gün, her çarşamba grup toplantısında bunları duyuyorum. Diyorum ki ya bu kadın kusura bakmasın ama muhalefet kendi seçmeni ona muhalefet ol diye oy verdi. Ya yoksa AK Parti'ye verirdi, MHP'ye verirdi. Sana oy vermesinin sebebi iktidara karşı durduğun için bir merkez sağ bir ülkücü olarak iktidara karşı duracağını söz verdin. Ama sen bu sözünü tutmuyorsun. Bak buradan söylüyorum. İYİ Parti seçmeni bazen bana kızıyor. Kendisi bırak ben bana kızmayı, gidip baksınlar. Şu anda kendi partilerinin içinde çalışan insanlar diyor ki ya biz başka bir şey ajandaya doğru gidiyoruz. Ve hemen istifaya basıp gidiyorlar. Dolayısıyla burada belli bir plan var. Ve bu planın da parçası Meral Hanım çok belli. Daha fazla artık şey yapmasın. Direkt iktidara şimdiden katılsa en azından samimiyetini ispat etmiş olur. İktidarın adayını desteklesin. Konu da kapansın yani.